Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz bu videoya. Bu videoda ekranda da görmüş olduğunuz gibi The Rooms oynayacağız. Fakat Doors'tan değil, The Rooms'un orijinal oyununu oynayacağız bugün arkadaşlar. Zaten The Rooms yazarsanız en başta Rooms diye oyun çıkıyor. Ekranda da şu ekran oluyor. A1 diye var. Şimdi arkadaşlar, videoya geçmeden önce daha fazla bu videoların gelmesini istiyorsanız abone olabilirsiniz kanalımıza. Videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Beğenirseniz beğenin videoyu. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bizim biliyorsunuz önceki en son çektiğim Doors videomda The Rooms'a gitmiştik ve orada şu mavi doldurmalı fenerler vardı. Burada da var fakat buradakiler Robux'lu arkadaşlar. Göstereyim. Bakın 10 Robux lezzetli el feneri diyor. Onları altınla alıyorduk Doors'ta. El fenerimiz bu şekilde bir el feneri veriliyor bize. Normal bir el feneri. Şu tarafta pil var. Çabuk bitiyor pil. Eğer açık bırakırsanız bitiyor. Onu söyleyeyim ve hemen başlayalım arkadaşlar. Yalnız kapılar Doors'taki gibi kendi kendine açılmıyor bu oyunda. Üzerine tıklamanız gerek. Hemen başlayalım. A1'den. Hadi bismillah. Evet. Biraz tırstım. Arkadaşlar önceki videomda bahsetmiştim canavarlardan. Bu oyunda bakın pil çıktı. Bu pilin siyah yok, turuncu yerine dokunarak alabiliyorsunuz. Aldım. Önceki videoda canavarları söylemiştim. A50, A60, A90, A120, A200. Bu kadar var. Fakat önceki videomda Doors'ta oynadığımız için Doors'ta A50 gelmiyordu. Burada geliyor arkadaşlar A50. Sizin için biraz ilerleyeceğim. Bu taraf bu şekilde. Ve oyunda şöyle bir hata var. Bu çok kötü olmuş oyunda. Mesela dolap olmayan bir odaya denk geldiniz. O denk geldiğiniz odada dolap yok hiç. Hiç dolap yok. Ve bir canavar geliyor. İşte böyle bir hata olursa hemen gerideki odaya gitmeniz lazım. Gerideki odada dolap yoksa geçmiş olsun. Öldünüz. Dolaplar bu şekilde. Üçüne de girebiliyorsunuz. Böyle. Bakın kalbim atıyor. Şöyle girebiliyoruz. Bakın. Heh, tamam. Devam edelim. Şimdi A60'a kadar biz A50'ye falan gelince ben A30'larda falan açarım videoyu. Şimdilik durduruyorum. Hadi bay. Evet arkadaşlar. A19'a kadar geldim. Bir şeyim geliyor. Biraz ses açıyorum.
Abi daha A50'ye gelmemişim. Gerçekten ben bu tür oyunlarda canavar gelmeyen yerlere falan gelsem bile bayağı sıkılıyorum ve korkuyorum. Korku oyunları oynamak bana eğlenceli geliyor. Korkmak eğlenceli geliyor bana, onu söyleyeyim biraz. Sıkıldığım için böyle bana bir işte mutluluk, sinirlenme, işte korku gibi şeyler olmak istiyorum ben yani olmasını istiyorum. Ve aklıma video çekmek geliyor. Ne videosu çekeceğim diyorum. Korku videosu çekeyim diyorum. Yani böyle oyun videosu, Doors falan çekeyim diyorum. Zaten burası bir genelde en çok Doors videosu çekiyoruz biz. 6 bölümümüz var Doors'ta biliyorsunuz. En son attığım videoda da Rooms'a gitmiştik. Bu arada biz dün Kayra ile beraber çok güzel bir haber söyleyeceğim bu arada. Gerçekten yalan söylemiyorum. İnan ya, dün arkadaşlar Kayra ile beraber konuşuyorduk ve oyunu bitirdik arkadaşlar Doors'ta. Tabii ben bitirdim. Kayra 98. odada maalesef Rush'a öldü. İki tane Rush geldi. Yok pardon, iki tane Rush gelmedi. O öncekinde ölmüştü. Ice Rush'a öldü. Ice gelmişti, dikkati dağıldı diye. Ben de dolaba girdim hemen son anda. Ve arkadaşlar oyunu bitirdim. Bayağı uzun sürdü yalnız. Yani speedrun yapsaydık 40-50 dakika falan sürerdi. Bizim rekorumuz 17,5 dakika. 17 dakika 50 saniye mi neydi, öyle bir şeydi. Buçuk değil. Tabi Tarık'la biz videoda yaptığımız rekorda 29,5 dakika. Biz videoda yokken de yapmıştık. Videoda yokken Tarık'la ben bir kere daha yapmıştık o gün. O 19,5 dakika sürdü. Videoda çektiğimiz 29,5. Kayra ile Tarık'ın yaptığı iki tanesi, bir tanesi 19.50, biri de 19.57 idi galiba. Öyle hatırlıyorum. Evet, A42'ye geldik. O da dolap olmazsa çok üzülürüm. Kırma beni oyun. Aa, benim pil aramam gerekiyordu değil mi? Ben arkadaşlar pil aramayı unuttum ya. Buralarda yok değil mi? Benim bayağı pil aramam gerekiyor yalnız. Bu piller depolanıyor burada. Bir tane pil bittiğinde öbürü devreye geçiyor. Onu söyleyeyim. Bakın. İyi aydınlatıyor. Pil, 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 pil. Burada var mıdır? Yok. Burası açılmıyor.
Kapı açılma sesi falan farklı. Bir saniye. Tamam. Parlaklığı biraz açtım. Evet arkadaşlar. Hazır mısınız? A50'ye giriş yapacağız. Dur. Şimdi değil pardon. Şimdi A49'a giriş yapacağız. Evet, hazır mısınız? Hadi giriyorum. 1, 2, 3. Bismillah. Geliyor. Yok. Gelmiyor. Sustum. Abi. Şu an geliyor. Geliyor şu an. Aha pil. Alsana lan. Eşşoğlu eşek. Heh, aldım. Ananı. Oğlum ne oldu? Evet, A60'a giriş yaptık. Geliyor. Geliyor. Yok, gelmiyor. Geliyor. Neyse gene açmayacağım. O pil yok. Aga. Ah, çok şey. Niye gelmiyor? Geliyor. Mu?
Abi bak bir yerden sonra videoyu kapatmak istiyor canım gerçekten. Tırsıyorum çünkü üşeniyorum bir yerden sonra. Geliyor. Bak bu sefer geliyor. Bak anlatayım. Bir eğlenceli olur diyorum. Bir yerden sonra korkmaya başlıyorum. Altıma yapıyorum resmen ya. Geliyor. Abi sss diye ses geliyor. Oyundan gelmiyor mu lan o ses? Size geldi mi bilmiyorum. Geliyor. Yok gelmiyor. Aga çok kötü. Geliyor. Geliyor. Niye gelmiyor? Lan geleceksen gelsene. Yalnız bir yerden sonra çok karanlık oluyor, söyleyeyim. Geliyor. Ne? Arkadaşlar ben yokum yani, onu söyleyeyim. Geliyor. Geliyor. Ya geliyor ama. Mal mı bu ya? Geliyor. Bak şimdi geliyor. Hayda. Sıçacağım ama ya. Abi A80 neden gelmiyorsun? Eşek. Geliyor. Yok. Gelmiyor. Fener yakacağım artık.
Bu çok kötü bir his. Size izlemek kolay tabii. Bak bir pilim bitti. Geliyor. Oh. Pil gördüm sanki. Abi. Çok gerildim. İlk videomda dediğim gibi gerim gerim gerildim. Çok karanlık. Dur bekle. Parlaklığı full açtım ama bir boka yaramadı. O yüzden tekrar devam ediyoruz. Gelmiyor. Ha, kapatma. Abi. Abi.
Bu arada ben de geldim arkadaşlar.
Tamam. Ah, fener bitti. Bir pil bitti. Ne yapacağız? Açsana. Geliyor. Abi niye gelmiyorsun? Bir şey gözükmüyor zaten.
Öldün.
Niye? Geliyor.
Geliyor.
Hayır. Geliyor. Sus sus.
Geliyor.
Bak gelmiyorsa neyim? Neyim? Abi Allah aşkına 110'a geldik. Gelmeyecek.
Emir.
Hı.
El feneri bitecek.
De. Heh. Bir pilimiz kaldı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir şey gözükmüyor. Aa, 120'ye geleceğim. Evet arkadaşlar, orijinal oyun rekoru kırıyoruz. Oo, Ali sürmey. Sürmey. Sen acı yiyemiyorsun ya Ali.
Geliyor.
Gelmiyor.
Geliyor.
Gelmiyor. Oo, Ali sürme. Sürme. Sen acı yiyemiyorsun ya. Sürme. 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 Acıların kralı Alfa. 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 A120. Ya sussana. Fenerim bitti. Bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Bitti. Bitti arkadaşlar, fener bitti.
Bu Emir.
Oyun da bitti. Abi bir şey göremiyorum. Bu mu kapı? Kapı mı bu? Abi bir şey gözükmüyor. Ah! Aha. Bu ne? Nereye düştüm? Ana aş.
Aşağı düşmüşsün. Sen şu an aşağıdasın.
Hah, yukarı çıktım. Dolaba girdim. Abi. Ya. Oyun bitti arkadaşlar. Ama bu ne? Bu ne?
Ya o.
Bir saniye.
Gene o yer. Ah, ya. Bak.
Geliyor.
Evet arkadaşlar ya. Neyse. Bu video burada bitsin. Arkadaşlar maalesef bugün oyunu bitiremedik. Dediğim gibi 1000 kapı var oyunda. Tabii bitiremeyiz. A122 mi 123'e kadar geldik. Şimdi tekrar ana menüdeyim. Bugün sadece bir kez oynadım. Çünkü video uzun sürdü. 8 dakika 20 dakika olmuş. Bu videoyu sonlandırıyorum burada. Hepinize görüşmek üzere. Bir sonraki videoların, yani bu Drums videosu, bu orijinal Drums videosunun devamını istiyorsanız aşağıdan like tuşuna abanın. <clears throat> Bu videoya eğer 6 8 like gelirse ikinci bölümü çekeceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere, hepinize hoşça kalın. İyi ki varsınız.